Merhaba arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine aynı giriş. Valla bana bir giriş bulun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün Hay Day oynuyoruz. Yunus Emre çok rica etti. Dedi ki Yunus abi, yani yaşıtız yani, dedi Yunus abi, yani büyüklük anlamında değil de Hay Day çek de dedi. Tamam dedim. O da Rumble Hockey çekecekmiş arkadaşlar. Arkadaşlar ben 100 abone olmam lazım abi. Hay Day Supercell'in ilk oyunu arkadaşlar. Yani çok ilk oyunu. Ne oldu lan? Supercell'in ilk oyunu arkadaşlar. Bu kamera çekiyorum. ID'ye bağlı hesabım. ID'ye bağlı. Şimdi bizim yine biz 5. seviyedeyiz. Seviye kasmak için ne yapmalıyız? Ha. Şimdi o zaman ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz ki oğlum? Süte. Kaç dakika sürüyor? 4 dakika. Fırın, bir ekmek daha yapalım. Bir ekmek daha, bir ekmek daha. Bize bir müşteri gelirse. Arkadaşlar ya benim arkadaşlarım diyor ki oğlum Zula çek. Tamam gülüm. Critical Ops Zula gelecek. Zula'yı sildim bu arada arkadaşlar. Yiğit bu arada Zula'yı sildim. Maalesef şuna taş mı versek ya? Taş. Dur şu küçük bir ağaç dur. Greg diye biri varmış. 150. Şimdi Greg'in çiftliği var. Arkadaşlar Hay Day'i eğer beğenirseniz devamı gelebilir. Çünkü çok hoş bir oyun. 2 mısır 10 hepsini aldım. Hay Day. Şimdi bir an önce ekmek ne yapacağız?
Şimdi evet. Bir tane alıç keseceğim. Şunu kesemiyorum. Şunu keserim. Büyük bir ağaç keserim ki. Vay oha. Şu küçüğü keserim. Yok, büyüğü keserim. Aa, bu ne lan? Şu küçüğü keserim de. Hadi inşallah iyi bir puan. 6. seviye olmam lazım çünkü. Aa, 6. seviye olduk. Böyle buralarda bak, inek satın alabiliyoruz. Şimdi şuradan inek otlağı almamız lazım. Heh. İnek lazım bize. 1, 2. Başka ineği o süt ver. Daha alamıyoruz mu? 3, 4, 5. Sonra bu mandırada yapılır mı? Uzun sürecek herhalde. Bakalım buraya yok. Cadde üzerinde dükkan. İşte çok güzel bir oyun. Aa, yumurtayla ne yapabiliriz? Müşteri gelmiyor. Şunu yolla. Görevimiz ikinci görev Susan'ın dükkanı. Dur, kamyon. Ha. Bunları çöpe atayım. Şunu yapabilirim. Mike'ın değirmeni. Kamyon nereye gidiyor ya? Şuralarda ne var? Uzağa gidemiyoruz oğlum. O altın. Tam bak kamyonu takip ediyorum. Nereye gidiyor? Göremiyorum ya. Neyse arkadaşlar. Açıldı burası da. Altın kazandık. Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Video bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.